Sen nerelisin?
Aydacığım. Biz hep Erzurumluyuz da.
Ne adın ne? Aydın.
Oo, tanımayan bir
Sağ olsun. Benim torunun adı Ayda. Evet. O bana bak, muhtemelen baban verdi. Bu ismi.
Evet.
Ha.
Merhaba.
Eski bizim tayfadandır. <laughs> Selam söyle.
Evet, evet, doğru. Doğru söyledin.
Meral Hanım, aslında biz çok muhafazakar çağdaş e, hani kızlarız. Kılıçdaroğlu'nun çok talihsiz açıklamaları var. Biraz da içimiz o yüzden hani böyle bu tarafa karşı biraz buruk yani.
Buruk, evet. Ama siz varsınız diye biz buradayız.
E, biz siz varsınız diye bugün buraya kalktık geldik. Tamamen sizin
Allah razı olsun.
Biz sizin destekçiniziz.
için yani. Ve biz sizin isminizi de görmek istiyorduk orada.
Bir bayan olmanız da bizim için.
Bir bayan olarak çok feminist bir duruşumuz var bizim, çağdaş, demokratik.
Evet.
Biz patronlarımızın hatırına buraya geldik ve sizin hatırınıza buraya geldik. Hani bu içimizdeki soru
Sizi seviyoruz ama
Adın ne senin?
işaretlerini Gözde.
çok güzel.
Hani kalbimiz buruk.
Gözde, dikkat eder misin?
Ben iki bin on ikiden beri AK Parti teşkilatının içerisindeyim. Ama şu en son yerel seçimlerden sonra üyeliğimi sildim. Hani çok kalbim kırıldı o taraftan yana da mesela.
Çok kararsız.
İnanın yani.
Benimki de çok kırıldı. Yani şöyle bak şimdi Google'a girin.
O yüzden bugün
yirmi sekiz Şubat'ı koyun. Benim iki tane abimin iki kızı sizin gibi başörtülü üniversitede okumakta zor. Biri hala şu anda Marmara İlahiyat'ta doçent. Banu Gürel. Sert de bir kızdı. Ben o dönemde yağlı kazıklara oturtulmak istendim. Kızım her dönemde bana, bana bir şey yapılıyor. Bunu anlayabilmiş değilim bak.
Çünkü kadınsınız siz.
Şimdi bak berbat bir duygu bu. Bu sadece siyaset falan değil.
üniversitenin önüne kadar kafam kapalı geliyordum. Giriyordum, kabinimiz vardı, açıyordum, öyle okuyordum.
Bak kızım.
Niye okumak zorundaydım çünkü. Öyle bir devirdeyiz çünkü.
Şimdi bak, bak, onlar, bak onları yaşadık.
Evet.
Bak şimdi yaşadık.
Evet.
Sonra herkes buradan ders çıkardı.
Evet.
Şimdi korkup kaçanlar beni yirmi sekiz Şubatçı bile ilan etti. Ulan hiçbirinizi tehdit etmediler, ben edildim.
Evet.
Evet. Yağlı kaza ben otur. Bak kadın olduğum için yağlı kaza. Yani bunu kurşunla vuracağız demediler ha.
Evet.
Bak böyle bir iğrençlik. Bu devam etti. Şimdi ben haksızlığa, bu kadın cinsi öyle bir şey. Biz haksızlığa karşı duruyoruz kızlarım.
Aynen öyle.
Şimdi bak özü şu.
Durmamız gerekiyor yani.
Benim benim derdim şu. Sayın Erdoğan özne değil. Sayın Erdoğan'a dair hakaret edici yani bir sözüm bugüne kadar olmamıştı. Bana neler denmesine rağmen.
Evet.
Sebebi şu.
Evet.
Bu sistem berbat.
Evet.
Bak bu sistem berbat.
Biz baş, başkanlık sisteminden kurtulmak istiyoruz.
Son defa bu seçime gidiyoruz.
Evet.
Bir, yani üçüncü seçimi de aldıktan sonra bir daha şey yapamayız. Yani parlamenter sistem konuşamayız.
Hı hı.
Şimdi öyle berbat bir şey ki bu. Şimdi bir de beşinci yani beş yıl sonra bittikten sonra Sayın Erdoğan bir daha aday olamıyor. Bu taraftan öfkesi birikmiş. Buna hepimizi yani ben kendimi hep dışarı çıkarayım da bu tayfanın içinden biri seçilecek.
Evet.
Ve başbakan değil. Bildiğimiz cumhurbaşkanı da değil.
Başkan olur.
Başkan seçilecek.
Başkanlık sistemi.
O manyak güçlerin, o güçlerin sahibi olarak gelecek.
Güçlendirilmiş parlamenter.
İşte o zaman ben dahil hep beraber yeniden kavga edeceğiz.
Evet.
Buna gerek yok diyorum. Bıktım ben ya bu rövanştan.
Evet. Vallahi haklısınız ya.
Bıktım, bıktım Gözde. Yoruldum.
Bak ben kendime ben kendime hiçbir şey istemiyorum bak.
Bizler de çok yorulduk. Çok kırıldık, çok yorulduk.
Ha şimdi Kemal Bey yalnız o sözleri için özür diledi.
İşte evet.
Af da diledi, hakkımı helal edin
Ya bak bak şimdi
İzledik.
dedi.
yani adam özür diledi.
Yani Evet.
İzledik.
Yani insan hata yapabilir.
Evet, söyledi.
Evet.
Haklıyım derse ben yanında durmazdım.
Evet ama söyledi.
Bak onun yanında durmazdım.
İşte biz de tek bir adamın peşinden değil de siz de varsınız diye.
Ya bak başka bir şey söyleyeyim. Aha bak basın alıyor. Bak bu bu tavrını koymamış olsaydı durmazdım.
Evet.
Ama
Durmazdım kızım.
Evet.
herkesten helallik istedi.
Ya işte hayır bak söylüyorum.
Dinledik biz de, evet.
Özrünü diledi.
Özür de diledi.
Yani o onlar için.
Şöyle bir durum var. Beğenmezsek başka bir parti daha seçme şansımız var.
Evet, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Yani beş sene
Yani
O yüzden ya.
sonra o da gidiyor. <laughs>
Ya çok teşekkür ederim.
Hatır için bana bak. Alır telefonunu. Bir tane o şimdi çalışanı değil ama mesela öğretmen olamadı yeğenimin teki benim. Ev kadını oldu başından dolayı. Yani biz buna yaşadık.
Evet.
Şimdi ama e, yaşamayacağız.
Bir daha yaşamayacağız inşallah.
Onun için Gözde'yi arar.
İnşallah.
Sen kaç doğumlusun?
doksan.
O sen çok küçüksün.
<laughs> Evet.
Bu yetmiş, yetmiş sekizli bir abla yarattırırım seni, görürsün gününü.
Ben üniversiteden mezun oldum. E, türban sorunu kalktı. Üniversiteden mezun oldum kalktı.
Şanssızlar.
Evet yani. O yüzden Rize.
Oo görümceymiş. Aa o istiyorum çünkü bana bak kırk üç senedir bir Rizeli'yle beraberim canım.
Meral Hanım muhakkak
Ya Allah yardımcınız olsun.
<laughs>
<laughs> Sabrınız için de ayrıca.
Hem de sülaleyle birlikte.
Ay inşallah. Sülaleye söz veremem de ben kendi adıma söz verebilirim.
Meral Hanım ha, kendi
<laughs> Ayağınıza sağlık.
Hemen şey numarasını alın Gözde'nin. Zaman zaman fikir alacağım. Seninkini de alın. Ay, harika.
Çok teşekkürler.
Ama Meral Hanım biz sizi yine görmek istiyoruz.
Gelirim.
Ama
Seçimden sonra başkan, başkan
Gelirim.
ama şunu
Ben çok esnaf gezdim.
seçimlerinde de
şunu tekrar söylüyorum sadece sizin için. Bak çok samimi söylüyorum yani.
Bak bu öyle bir vebal ki. Sonra yamuk yapanın bak saçını başını yolmak da benim görevim.
Ya
Evet. Yok, söz ağızdan bir kere
Ha duyun.
bu kadar insanın vebali de var.
çıkar. Evet.
Bak ben de başka bir şey söylüyorum.
Evet.
Şimdi bu öyle, ben inanmışım sana. Öyle bir vebal ki bu. Bak şimdi Gözde, senin bana yüklediğin öyle bir vebal ki yamuk gördüğümde gereğini yaparım.
Evet, bu duruştan dolayı zaten biz de biz o feministlikle geldik buraya bugün.
Evet. Bak bu, bu netlikte söyleme alsınlar kayda. Bak alsınlar kayda. Tamam mı?
Aynen.
Bu hepiniz için geçerli.
Çok teşekkür ederim.
Yani inandınız. Beni vekil, sen beni vekil kıldın şimdi. Bu nasıl bir şey vebal? Oo.
Çok teşekkür ederim.
Ya bu Rizeliler hep böyle. <laughs>
Her yerde belli ediyorlar.
Aldım. Tamam.
Ayağınıza sağlık.
Konuşacağız. Tamam.